İddia varsa heyecan var.
Evet Kerim Bey, iyi akşamlar. Bugün ilk yarı finalist belli oldu. Meyhane Umutspor. Şimdi ikinci maç. Yine zorlu bir karşılaşma. Bana göre gecenin en zorlu maçı. Ottoman'la Yeniköy. Evet, Ottoman olarak iyi bir takımsınız. 6. sırada bitirdiniz. Biraz az maç yaptınız aslında. Belki biraz da daha fazla maç yapsaydınız üst sıralarda olabilirdiniz bana göre. Görüşlerinizi alabilir miyiz? Bugün neler olacak? Hedefler neler olacak?
Evet, playoff'a alttan girdik. Az maçtan dolayı zaten. İyi oynayan kazansın diyelim. Arkadaşlar da iyi. Sertlik olmasın yeter. Bol şanslar diliyorum arkadaşlara. Bundan sonra büyük ihtimalle İp Tekstil'le karşılaşacağız.
Yok, bu maçı kazanan Meyhane Umutspor'la oynayacak.
Doğrudur.
Evet.
Şimdi Yeniköy'ü çok fazla şey yapmıyoruz.
Evet.
Hatta çok idmanlı da değiliz.
Evet.
Zayıf takım diye. Yine de iyi oynayan kazansın diyelim.
Teşekkür ederiz, başarılar. Evet İzzet Başkan, bugün zorlu bir karşılaşma. Artık sözün bittiği yer diyebiliriz. Sahadaki arkadaşlar konuşacak. İlk çeyrek finalist belli oldu. Meyhane Umutspor. Bugün bana göre zorlu bir karşılaşma, en zorlu karşılaşma olarak gözüküyor. İki denk takım mücadelesi. Kazanan da avantaj yakalayacak. Görüşlerinizi alabilir miyiz?
Söylediklerine sonuna kadar katılıyoruz. Zor bir müsabaka. Artık söylediğin gibi sözün bittiği futbolcuların konuşacağız saat geldi.
Evet.
İki denk kuvvet. Turnuvanın en iyi takımlarından ikisi diyebiliriz. Şu ana kadar gerçekten güzel bir müsabakalar çıkardılar. Artık ben de futbolcularımın sonuna kadar güveniyorum. İyi bir müsabaka olsun her şeyden önce. Centilmence, sakatlık olmadan güzel bir müsabaka olsun. Bol gollü bir maç olsun. Artık hak edenin kazanacağı centilmence iyi bir maç bizleri bekliyor diyebiliriz burada. Bütün izleyicilerle de beraber.
Evet.
Artık dediğimiz gibi hak edenin kazanacağı centilmence iyi bir maç olsun. İki takıma da başarılar diyoruz. Gerçekten iki denk güç, iki dengeli bir kuvvet maç. Artık hak eden zaten finale gelir.
Evet.
Şimdiden de iki takıma da başarılar. Güzel bir maç olsun diyoruz.
Teşekkür ederiz. Başarılar diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Evet, zorlu bir karşılaşma oldu.
Cesur Yürek oldu finalde.
Penaltılara kaldı maç.
Evet.
Öne geçtiniz, uzun süre öndeydiniz ama son dakikalarda gole engel olamadınız ama yine de penaltılar kazanmayı başardınız. Evet Serdar, görüşlerini alalım. Çok zorlu bir maç oldu.
Vallahi zevkli maçtı. Güzeldi. Mücadele ortadaydı. Ama tecrübemizle kazanmayı bildik. Arkadaşları tebrik ediyorum.
Evet, teşekkür ederiz. Evet Kerim, sen de bugün pizza ödülünü aldın.
Rica ederim.
İlk defa tebrik ederiz.
Evet, pizza cebimde.
Zorlu mücadele oldu. Sen de iyi mücadele ettin. Takım olarak iyi mücadele ettiniz. İki takım da aslında hak etti.
Evet, zor bir maçtı.
İki takım da iyi oynadılar. Görüşlerinizi alabilir miyiz maç için?
Maç zor bir maçtı. İyi oynayan taraf da bizdik. Maç hakkı bizimdi zaten.
Evet.
Son dakika bir sürpriz golü oldu. Penaltılara kaldı.
Allah yardım etti.
Geri düştünüz bir ara. Orada ne düşündün? <laughs> Adem kaçırdı. Adem Altuntaş onların oyuncusu.
Pozisyonu tam hatırlamıyorum ya.
Hayır, penaltı pozisyonunda geri düştünüz. Onun için sordum.
Yine umudumuzu kesmedik.
Evet.
İyi arkadaşlarımız var. Hepsi güvendiğimiz arkadaşlar. Ama mahcup etmediler bizi.
Şimdi rakibiniz de Mehel Umut Spor oldu.
Teşekkür ederim takıma da, rakip takıma da.
Onun için ne diyorsunuz yarı finalde?
Hayırlısı olsun.
Ama zevkli maç olacak yine.
Zevkli maç olacak.
Evet.
O da güçlü bir kadroya sahip.
Evet.
İyi oynayan kazansın diyelim şimdiden.
İyi olan kazansın.
Teşekkür ederiz. Tebrikler.
Teşekkürler,
Rica ederiz, sağ
Sağ
sağ olun.
olasın.
olun.